Dur hayırdır ya.
Abi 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 kapıyı falan.
Dur sakin ol ya. Ya arabanın kapısını koparttın ya.
Abi bende bir şey var mı diye sorsana ya. Bende bir şey var mı?
Bak senin kafanı kırayım ya.
Kardeş ne yapıyorsun la?
Gel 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 gel. Hop devam et.
Ama nasıl sürerim Sezer abi? Allah! Abi özür dilerim, bir şey var mı arabada?
Dur bir ya dur. Allah kahretmesin seni.
Abi far gitmiş ya.
Ahmet.
Far gitmiş ya.
Bu ay para kazanacağız. Bu ay para kazanacağız dedik.
Abi tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün GTA 5 Grand Roleplay'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar GTA 5 Grand Roleplay'i nasıl indirip yanınıza gelirim diyorsanız size şöyle ufaktan bir özetleyeyim. Hemen video açıklamasındaki Grand RP kayıt olun linkinden arkadaşlar sitemize direkt kayıt oluyoruz. Yalnız kayıt olurken dikkat etmeniz gereken tek önemli yer arkadaşlar buradaki benim referans linkim. Bakın görmüş olduğunuz gibi benim referans linkim 3244, yani oyun içindeki ID'm 3244. Siz eğer gidip burada bir ana sayfayı tıklarsanız bakın burada görmüş olduğunuz gibi ID gitti. Eğer böyle kayıt olursanız Prime olamazsınız. O yüzden mutlaka kayıt olurken buradaki avantajlardan yararlanmak için bakın 25.000 dolar bonus veriyor. Mutlaka benim referans linkimle kayıt olun, yoksa avantajlardan yararlanamazsınız kısacası. Hemen burada sitemizde de gördüğünüz gibi kayıt olma yeri var arkadaşlar. Registration. Buraya gelip basıyorsunuz. Bize diyor ki orijinal bir GTA 5'iniz var mı? Burada hem Steam'den hem de Epic Games'ten almış olduğunuz GTA 5'ler çalışır arkadaşlar. Hiçbir sorun yapmaz ama crackli bir GTA 5'te asla Grand Roleplay oynayamazsınız. Bunu mutlaka bilin. Buradan evet diyorsunuz ve en önemli noktalardan birisi arkadaşlar, biz Server 3'te oynuyoruz. Eğer buraya kayıt olmazsanız bizimle birlikte oynayamazsınız. Ekip ailemize katılamazsınız. O yüzden mutlaka Server 3'ü seçiyorsunuz. Diğerlerini seçerseniz olmaz. O yüzden Server 3'ü seçmeyi unutmayın. Şimdi biz Server 3'teyiz. Hepiniz de Server 3'e bekliyoruz. Buradan hemen bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Şurayı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burayı da password'unuzu tıklıyorsunuz ve ben robot değilim dedikten sonra kayıt olduğunuz anda oyunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra karşımıza bu şekilde launcher geliyor arkadaşlar. Biz görmüş olduğunuz gibi Server 3'e kayıt olmuştuk. O yüzden buradan gelip Server 3'ü seçiyoruz ve play'e bastığımız anda oyunumuz. Evet arkadaşlar, izleyip öğrendiğinize göre yanıma gelip benimle birlikte oyunda tanışmanız bu kadar kolay ve basit. Hepinizi mutlaka bekliyoruz. Video başlamadan önce de yanında Sezer abicim var. Sezer abi hoş geldin.
Hoş bulduk kral.
Arkadaşlar beni dışarıda bekliyor sağ olsun canım abim. İleride olursa admin beyden istemiştim, demiştim ki videoma özel şöyle bir Grand Coin gönderirseniz videoda patlama yapacak şekilde şöyle bir kasa açılımı yapacağız. Bakalım şansımıza güzel güzel bir şeyler gelirse böyle yeni bir araba modifiye şekli yaparız Sezer abiyle birlikte. Ama bugün Sezer abi dedi ki Ahmet artık büyüdün dedi. Bırak dedi şu araba işlerini. Seninle birlikte büyük işler yapacağız.
Kardeş yani yok 4 3 2 1 el freni çek dön falan. Bunlar yeter artık. Para kazanmaya bakacaksın senden sonra.
Bir dakika bir dakika, bu araba senin mi?
Evet.
Peki sen benim ismim neden bende gözükmüyor? Bir tanışalım abi. İn aşağı, in aşağı, in aşağı lütfen, in aşağı.
Buyur kardeşim şöyle bir göstereyim sana kimliğimi.
Abi pasaportu bir göster Sezer işi görelim. Bu nedir ya? Biz oyunda ne kadar zamandır birlikteyiz. Abi anahtarları versene ya Sezer abi. Anahtarları ver.
Bu konuda pek güvenemiyorum ama. Bu seferlik ben süreyim be.
Abi tamam abi, seni kıramayacağım. Senin bu araban çok değerli. Sen bunun hastasısın. Ben bir şey demiyorum.
Lütfen.
Lan gerçi ben... Ulan ben sürme yerine gidiyordum. Bunun direksiyon sağda ya.
Abi anlamadım ya.
<chuckles>
Bunu nasıl sürüyorsun sen ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Kardeşim, biz her türlü sağlı sollu direksiyonu kullanmaya şeyiz yani biliyorsun yetenek bu yani. Bizde yetenek yok.
Navigasyonu açmama gerek yok.
Kardeşim navigasyon var yanında lütfen.
Sen GTA 5 haritasını. Aynen. Arkadaşlar Sezer abi dedi ki Ahmet dedi çocuk musun lan dedi.
Hakaret sayarım.
Herkesin sürdüğü gibi 10 yaşındaki çocuğun sürdüğü gibi araba sürüyorsun dedi. Gel dedi kamyoncu yapıyorum seni dedi.
He.
Adam gibi iş buldu.
Sanayi dövmelerini çözdü ya.
Ahmet Usta'nın yeğeni varmış. Cabbar abi diye. Cabbar abinin şimdi dükkana gidiyoruz arkadaşlar. Orada çalışıp para kazanacağız. Gördüğünüz gibi 330 bin dolarım var ama araba almak istesen alamıyorsun. Burada hayat birazcık zor. Modifiye etmek istesen edemiyorsun. Ben dedim ki abi ben de böyle bir araba istiyorum. Kardeşim o zaman çalışacaksın dedi. Biz bak dedi çalıştık dedi. Şaka bir yana arkadaşlar.
Paramızı kazandık yani.
Sunucudaki meslekleri tanıtıyoruz. Geçen bölümde bildiğiniz üzere itfaiye tanıttık. Ondan önce yine farklı meslekleri tanıttım. İşte uçakçılık olsun. Uçakçılık diyorum ben burada ama pilotluk işte o. İçimden ne geliyorsa o şekilde söylüyorum. Gelin böyle serverda para kazanmanın kolay kolay yöntemleri var. Geldiği zaman size biz havadan para dağıtıyoruz. Onu geç. Discord'da özellikle ekip ailesi Discord'unda arkadaşlar. Yani oyunda hiç bilgili olmasanız bile sıfırdan çok rahat bir şekilde öğrenebiliyorsunuz bu serverda ve eksik olarak başlamıyorsunuz. Yani sonuçta kiralık arabayla gezmiyorsunuz. Ailenin bir sürü arabaları var.
Ahmet Baba.
Hepsini kullanabiliyorsunuz. Ne oldu lan, biri bağırıyor.
Kolay para kazanmayı anlatayım sana kardeş. Sana Grand Coin yolladım.
Lan Emre Bozkurt. Adam.
Kardeş sana Grand Coin yolladım bu şeyimi unutma ha.
Sen adamsın lan. <laughs> Lan Emre Bozkurt. Ulan oğlum ben de diyorum ki aile telsizi mi açık arkadaşlar, adamı görüyor musun dedi.
Bakayım gelmiş mi kardeş?
Dedim ki video çekmeye gelir misin? Yok kardeşim ben bundan sonra sana video çekmem dedi ama beni kıramıyor, her zaman geliyor. Adamsın sen ya.
Kardeş sana Grand Coin yolladım. Bak bakayım gelmiş mi kardeş?
Tamam. Tamam abi.
Ahmet nereye gittin ya?
Abi dur inelim burada Grand Coin açalım. Emre abim göndermiş bana. Adamın dibi sağ olsun. Hemen şimdi shop'a geliyoruz.
Tüh be.
Bak adam bir de 300 tane göndermiş. Arkadaşlar burayı göstermiyorum. Burada tam benim facecam var ama 300 tane Grand Coin'im var. Şimdi Sezer abi sana bir ekran paylaşayım. Emre Bozkurt sen de burada mısın?
Olur. Burada burada.
He kardeş.
Bir senin şansına bir de benim şansımı açacağız bak. Tamam mı? Bir de Sezer işin şansına. Okey.
Tamam baba.
Arkadaşlar buradan prize'e geldik. For Grand Coins diyorum ve bizim abi nerede o? Nerede o G63 kasası? Burada.
Orada.
Aa 15. Ve iki tane açmışım arkadaşlar bundan gördüğünüz gibi.
Süper.
İlk kimi açayım? Sezer abi sana mı açayım?
Emre. Bayan Emre'ler önden.
Aa, bayanlar önden. Eyvallah abicim. Adamlar önden pardon. Arkadaşlar Emre abinin son videosunda da şey yorumu yazdım. Abi çok güzel video olmuş. Allah seni adamlıkla şereflendirsin diye.
Puh, yazıklar olsun 300.000 çıkarttın adama.
300 bin çıkarttı.
Puh.
Sezer abim sen de.
Aynen.
Şeyi de göster.
Hadi bakalım.
Ben şimdi iki kuldan iki Mercedes çıkarttım ya. Şimdi bir tane daha araba var. Onu çıkartmak için onu göstersin.
Hı-hı.
Bak Sezer söylesin hangisi olduğunu bir göster ona arkadaşlar.
Tamam ben söyleyeceğim.
Bitireyim abi. Bunu bitireyim.
Söyleyeceğim.
Bunu bitireyim.
Onu bitirsin ondan sonra ona devam ettireyim.
Aynen. Şimdi Ahmet Baba'nın şansını açıyoruz. Bak. Gençler iyi seyredin. Çıkacak bak en üst para. Ulan anasını.
Hadi be.
Hemen burayı hızlandırayım birazcık arkadaşlar. Hızlandırarak izleyin böyle. Bakalım güzel bir şey çıktığında durduracağım videoyu.
Haksız. Oo.
Oo baba 700 bin dolar.
Wow.
Allah bereket versin. Aileye katılmayı unutmayın. Gidip oyunda başka ailelere katılırsanız üzülebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi bu da sonuncusu abi. Bunda 1 milyon da bana şey verecek.
Aynen öyle.
Ödül verecek arkadaşlar.
1 milyonun geldi.
Okey, geldi, süper.
400 de böyle geldi. Süper.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sıfırlandı ve her yani 10 tane açarsanız 1 milyon da ödül veriyor ekstradan bonus. Şimdi Emre abinin açmak istediği kasa shop. Şuradan bir ESC price for Grand Coins.
ESC. Heh. Price. For Grand.
Hangisi?
Bak şu. Enus Phantom Mansory yazıyor ya. Mansory.
Bulamadım.
6.
En sağda, en sağda.
6. 6. 8. en sağda altta. Lan sağında lan.
Bu.
Heh.
Ha bu. Açayım mı bunu? Açarım abi, niye açmayayım ki? Yap.
Yo, açma açma.
10 tane de bundan sen.
Açayım bir tane.
Ne olacak oğlum?
Bir tane açayım, devam ederiz sonra. 200 bin dolar çıktı arkadaşlar.
Oo.
Bunu bir sonraki videoda bitireceğiz bu arada. 9 tane kaldı. Onu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Bu arada önceki videoda çok güzel bir 350Z modifiye etmiştim. Kartlardan onu da izleyebilirsiniz. Sezer abi lafı fazla uzatmayayım. Direkt başlayalım mesleğe.
Kolay gelsin.
Görüşürüz abi, görüşürüz.
Bu arada yeni gelenlere yardımcı oluyoruz. Onu da söyle de.
Tamam, evet arkadaşlar söyledim zaten, biliyorsunuz. Aman yanlış taraftan biniyorum.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay abi. Emre abi görüyorsunuz arkadaşlar, yani hiç YouTube kanalı varmış yokmuş öyle düşünmeyin. Ben de yeni gelenlere falan hep yardımcı oluyorum. Sezer abi bana kamyonu vermediler. Bana şeyi verdi ama ha dur almadım.
Kardeşim dur, hayırdır ya.
Abi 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 kapıyı falan.
Dur sakin ol ya. Ya arabanın kapısını koparttın ya.
Abi bende bir şey var mı diye sorsana ya. Bende bir şey var mı?
Bak senin kafanı kırayım ya. Şuna bir bak Allah'ını seversen. Arabanın kapısı gitti ya.
Ben çalışmıyorum ya. Ben gidiyorum ya.
Gel lan buraya.
Ben gidiyorum ya.
Gel. Yok 350 Z alacakmış da yanlayacakmış da.
Al abi, benden değerli mi yani bir tane kapı?
Oğlum bak gel.
Bir tane kapı. Abi pardon abi, pardon pardon.
Heh.
Arkadaşlar buradan mesleğe giriyoruz şimdi. Hop aldı.
Get Employed diyorsun.
Aynen, sonra gidip dayı oğluna kamyon alacağız.
Ondan sonra Transport Rent, hayır hayır buradan yine Transport Rental diyorsun.
Yine geldi.
En üsttekini tıklıyorsun yani birinciyi.
Okey. Okey. Okey, 1000 dolar. Sezer abi atla yanıma. Gel baba.
Ahmet yolda soygunlar oluyormuş. Ben emaneti çektim, haberin olsun.
Abi emanet çek. Biz şimdi nereye gideceğiz abi?
Şimdi J'ye basıyorsun Ahmetciğim.
Okey. Bastım abi.
Orada görevler var görüyorsun ki. Biz arabacı olduğumuz için transport taşıyalım. Limana araba geliyor, biz onu alıp galeriye götürelim.
Okey, süper abi.
Transporttan bir görev seç. O bizi yönlendirecek.
Aldım direkt. Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi.
Yani sana sevdiğin işi yaptırıyorum bir nevi. Hem araba var içinde hem para kazanıyorsun. Nasıl?
Bu arada şöyle söyleyeyim abi. Grand Trophy'yi tek başına yapabilecekken, yani tek başına bir meslek yapmak istiyorsan yapılabilecek en güzel mesleklerden birisi bu arada. Aç abi şarkını şu anda arkadan, tamam mı? Mis gibi gir oyuna, takıl vallahi.
Aynen öyle.
Ulan şu bizimkiler de şunu gönderiyor.
ETS oynuyormuş gibi oyna.
Mor bozuldu abi, bir daha mı alayım onu?
Yo, ben işaretlerim sana, devam et.
Ha sen işaretlisin abi sana zahmet. Bir daha şey oldu. Bizimkiler şey atıyor ya. Arkadaşlar şu anda bizim aile de şey yapıyor.
Şurada bir yerde durmuş.
Bir yerlerde bir çatışma matışma yapıyor. O yüzden gördüğünüz gibi sol altta sarı şey o yüzden çıkıyor. Gidip böyle aileyle birlikte takılabilirsiniz. Zira manzarayı kes be abi. Felaket ya.
GTA'yı seviyorum ya. 6'yı çok merak ediyorum ama GTA 5.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Bak arkadaşlar bu GTA 6 hakkında konuşurken bunu videonun başına ekleyeyim. Ahmet Akpunar demişti dersiniz. Bak ben bunu yaklaşık 7-8 ay önce ta Emre Bozkurt ve Sezer İş'e söyledim. Onlar şahitlerim zaten. Hani herhangi bir şekilde bunu şu anda söylemediğimi kanıtlayabilecek adamlar ki yanımdalar zaten.
Evet.
Arkadaşlar dedim ki GTA 5'in çıkış tarihi 17 Eylül 2013. Baba bu oyun 17 Eylül 2023'te de 10. senesi oluyor. Kesinlikle tanıtılacaksa bu zamana tanıtılacak abi, ben bundan eminim. Yani 17 Eylül'den sonra bir şeyler çıkacak. Oyun hakkında en ufak bir görsel bir şey, resmi bir tanıtım geleceğini düşünüyorum. Şahsi fikrim bu açıkçası.
Ben de katılıyorum.
Hı hı.
Bekliyoruz.
Şu sarı nokta mı abi yoksa şey mi?
Aynen sarı nokta, sarı nokta.
Ha. Az ilerisinde bir şey daha var. Okey.
Aldıysan o seni şey yapar, yönlendirir zaten.
Aldım aldım. Aa, burada bir dayı o Hikmet var, Hikmet. Hikmet.
Attırmayı Gel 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 gel.
Kardeş ne yapıyorsun la?
Hop, devam et.
Ama nasıl sürerim Sezer abi? Allah! Abi özür dilerim. Bir şey var mı arabada?
Dur bir ya, dur. Allah kahretmesin seni ya. La oğlum adama güvendirdim.
Abi tam söylediğim anda. Tam abi far gitmiş ya.
Ahmet.
Far gitmiş ya. Sezer abi ne olur sıkma bana, ne olur.
Kardeş bu ay para kazanacağız.
Ne olur bir şey yapma.
Bu ay para kazanacağız dedik.
Abi tamam abi.
Adamın farı gitti.
Abi tamam özür dilerim ya. Özür dilerim ya.
Adam gibi kullan lan şu arabanı. Bin şu arabaya ya.
Tamam abi özür dilerim ya.
Allah Allah. Bıktım ya. Yemin ederim bıktım. Bu nedir ya?
Arkadaşlar ne yapacağım ben ya?
Yürü. Devam et. Arkaya araba yükledik.
Lan ilk...
Arabanın içeride acaba ne oldu? İçerideki araba da şimdi hasar aldıysa sen seyret. İlk günden yaptığı işe bak ya.
Vallahi abi özür dilerim. Tamam abi bilerek yapmadım yani. Sen de şunu bir şey yapıyorsun da. Çekerim el. Bunda el freni çeksem ne olur? Allah. Abi arkadan bir tür vurma sesi geldi arkadan ama.
Adam her türlü yancı.
Ya buradaki görevliler niye çalışıyor ben onu anlamış değilim ya. Heh. Tamam abi otomatik kapı yapmışlar.
Açtı mı? Ha, tamam.
Açtı açtı.
La Ahmet beni bıraktı. Beni unuttun, beni unuttun.
Abi sen mi açtın kapıyı? Allah'ını sevdiğim ya.
La oğlum ben indim açtım ya, beni unuttun. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Tamam abi tamam gel ya. Vallahi billahi Sezer abi sen de 10 numara bir muavin oldun bana.
Ahmet bak.
Heh.
Rica ederim, ne demek her zaman. Bak bu işte çok iyi para kardeş. Gerçekte de öyle.
Abi zaten
Bir tır hayalimiz var biliyorsun zaten. Onu anlatmama gerek yok.
hep Euro Truck Simulator'da oynuyorduk ama <laughs> artık gerçeğe taşıdık.
<chuckles> Bir tır hayalimiz hep var bizim. Bir anda alıp bir sürmedir mürmedir böyle hep var.
Evet.
Emre de ben de Hilmi de.
Bilmiyorum yani. Gerçekleştirebilir miyiz? Anca Milli Piyango çıkarsa falan olur gibi.
Lojistik şirketimizi kuracağız, kendi lojistiğimizi. Ekip lojistik. Ekip lojistik dedim ben eskiden, biliyor musun abi şeye?
Ekip lojistik varken şey geliyordu.
Lojistik. <laughs> Aha.
O lojistik yani ETS oynarken bize gerçek firmalardan şey geliyordu.
Hı hı.
İş teklifi geliyordu. İşte şurada malımız var götürür müsün sen diye bizi gerçek firma sanıyorlardı bir ara.
Ay.
Düşün adam atıyor Mersin'de he, mail atıyor Mersin'de diyor şöyle malımız var diyor şuraya gidecek ne kadara götürürsünüz diye.
Ha, mail geliyor değil mi? <laughs> Abi konvoylar falan özlendi.
<laughs> Ay.
Bu arada arkadaşlar geçtiğimiz günlerde yani veya ilerleyen günlerde efsane bir ETS 2 videosu gelecek. Emre abiyle çekmiştik.
Adam kırmızıda oğlum kırmızıda geçtin.
Sezer abi de vardı.
Tüh.
Abi o şirkete gidiyor ya, ben ona ayrılırım o sırada kadar.
Neyse.
Zaten arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugün kamyonculuk yapıyoruz ya. Biz abi hiçbir zaman bir işte sabit duramayan şey insanlarız. Açıkça söyleyeyim. Bak bizim aileden biri yine geziyor buralarda.
Aynen.
Bir sonraki bölümde de farklı bir mesleği tanıtacağımızdan emin olabilirsiniz. Şimdi buraya geldik arkadaşlar.
Aman yavaş. Aman aman dikkat. Bak buralar dar sokak.
Abi hiç sıkıntı yok.
Bak ileride takacan gibi bak.
Oo abi ben buradan nasıl döndüreceğim kamyonu?
Gel geri geri şimdi sol yaparak sağ yaparak gel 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 gel.
İlk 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 ilk.
İk, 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 ips. Ik, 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 bip.
<laughs>
İk, tıt. Devam et. Aha sürttün.
Abi sürtmedim.
Adamın klimasını aldık. Devam et, devam et, devam et. Adamın klimasını söktük.
Evet.
Devam et.
Tamam abi tamam.
Devam et. Devam.
Tamam bıraktık arkadaşlar.
Kaç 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 kaç.
Babalar görüşürüz.
Kaç.
Arkadaşlar biz de şöyle ufaktan sağdan kayıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz Sezer abicim. Beni bu serüvende yalnız bırakmadın.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Kamyoncu da olduk. Bir sonraki mesleği de arkadaşlar sonraki videoda görürsünüz. Videoya mutlaka bomba beğeni patlamasını bekliyorum. Kanalda abone olmayan varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Kanalda hem normal GTA 5 gerçek hayattan hem de bu seriden videolar geliyor arkadaşlar. Hepsini yapmaya çalışıyorum ki fazlasıyla size video atabileyim diye. Vay be, şurayı hatırlayan bir kişi çıkar mı arkadaşlar şu efsane yeri de. Neyse hadi gidiyorum artık.
Aha inşaat. <chuckles>
Vay be. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.